Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Şekilde görüldüğü gibi bugün market alışverişi yaptık. Daha doğrusu ben gitmedim, Hakan gitti. Fiyatlarını <laughs> bilmediğim için de Hakan bize yardımcı olacak.
Yok artık.
Evet, dış ses gibi bugün. Şimdi arkadaşlar ben bu şampuandan çok memnun olduğumu söylemiştim. Evet, A101'de bunun fiyatı 13 lira gibi bir şey. 14 mü?
13.95. 19 liradan indi.
13.95'miş, 14 lira. Hakan da öyle olunca 2 tane almış.
İkisi bir şampuan parası 26 lira yapıyor arkadaşlar.
<laughs> Ben bu şampuandan çok memnun kaldım. Sonra Hakan bu maskenin çok iyi olduğunu söylemişti.
Evet, piyasadaki en cerrahi operasyonlarda tercih edilen maske bu.
Eoni.
Zaten devlet malzeme ofisi de bu markaya yaptırıyor. Kampanyadan aldım. 50'li fiyatı 25 lira.
Evet, bu da. Ben bunun dokusunu sevdim. Hakan ondan sonra al dedim. Geçen gün de BİM'den almıştık. O benim yüzüme büyük geldi. Gözüme giriyor sürekli. Sonra şöyle Unibaby'nin ıslak mendilini almış. Kaçlı bu?
Yine bir kampanya uzmanı.
Evet, biz
Beşli paket 20 lira arkadaşlar.
stokçuyuz arkadaşlar böyle şeylerde. Evimizde ıslak mendil, deterjan, ondan sonra şu bu hep stok halinde. Şöyle Hakan'ın Türk kahvesi
Evet. Arabik Türk kahve arkadaşlar. A101'den aldım. Yüzlük, yüzlük dediğim 100 gramlık paket 4.90.
100 gramı 4.90'mış bu da. Her zaman Knorr'un tavuk bulyonunu kullanıyorum. Bu ne kadar?
Her yerde aynı fiyatı 5 lira, o değişmiyor.
5 liraymış. <laughs> Benim hiç haberim yok. Uzun zamandır markete gitmiyorum. Bu A101'in gofreti. Bu ara buna sardık.
Bu çok iyi.
Muzlusu da çikolatalısı da çok güzel. Bu ne kadar aşkım?
3.75.
3.75'te buymuş. Unum azalmıştı. Bu markayı ilk defa görüyorum bu arada. Nereden aldın?
A101'den aldım.
A101'den almış. İnşallah güzel çıkar. Bu ne kadar?
7 7.25.
2 kiloluk unumuz. Sonra şu Nescafe'lerde arkadaşlar A101'de indirim var diye biliyorum.
Evet, hala devam ediyor arkadaşlar.
Evet.
Gidin alın.
Ne kadar bunun fiyatı?
20'li paketi 8.90 olması lazım.
8.
9 lira ortalaması yani.
Evet, bence gayet uygun ve Nescafe yani güzel biliyorsunuz.
İçinde 20 tane var.
Şöyle pilavlık bulgurumuz azalmıştı.
Evet.
Yöremce diye bir marka.
A101'den aldım.
A101'inmiş bu da. Bu ne kadar?
5 lira.
Bu arada arkadaşlar biz alışverişi tek bir marketten yapmıyoruz. Şurada <laughs> gördükleriniz en az 3-4 market gezilmiştir herhalde diye düşünüyorum.
Evet.
Bugün canım hellim peyniri çekmişti. Ben peyniri yemiyorum. Hakan da kahvaltıyı <laughs> almayı unutmuş herhalde. Yeni gelmiş.
Ama onu kahvaltıdan sonra söyledin.
Hayır, önceydi giderken unutmuşsun. BİM'den istemiştim.
Unuttu. Aa, ben ne aldım, ne unuttum, ne unuttum diyor.
Hellim neyse. Ben hellim peynirini seviyorum. Dedim en azından bari bunu yiyeyim diye. Neyse yarın sabah yeriz artık. Bu ne kadar bebeğim?
9.
9. İyi. Yani şu kadar. Zaten ben bunu anca bir ayda bitiririm. <laughs> O kadar peynirden uzağım ki.
Aa, Nilhan sen de mi çıkıyorsun?
Şöyle bir diş fırçası. Biliyorsunuz ki ben Oral-B'nin elektrikli diş fırçasını kullanıyorum. Ama Böyle bazen acil zamanlarda mı diyeyim artık, günlük böyle gelip geçerken fırçaladığım zaman da oluyor. Böyle bir diş fırçası bu.
Bu şey sigara içenlere özel nikotin, kahve yazıyordu.
Çay kahve lekelerine karşı etkiliymiş. Bakalım deneyelim. İlk defa bu markayı görüyorum, Denta. Ne kadar?
10 lira.
Bu.
Evet.
Hii, çok pahalı.
Sana feda olsun aşkım.
Hayır yani şöyle diyeyim, iyi bir marka derken hani bilindik bir marka değil ya, onun için şaşırdım. 2-3 lira deseydin üzülmezdim herhalde.
Piyasadan haberiniz yok tabii siz bayanlar.
<laughs> Benim yok. Diğer bayanları kıyaslama. Ayrıca bayan değil, kadın. <laughs> Sonra tuzumuz sürekli bitiyor. Tuzların tuz oranları çok farklı oluyor. Kimisi çok çok tuzlu çıkarken kimisi çok az tuzlu çıkıyor. En güzeli bence bu marka diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum. Ne kadar bu?
Yani 4 lira.
4 lira da buymuş. Şöyle Nihan'ın elini ağzını silmelik mutfakta sürekli duran bir ıskarta ıslak mendilimiz oluyor. Bu A101'in markası diye biliyorum.
Evet.
Kaç lira bu? 7 mi?
7 lira.
Ah bildim. 7 lira. Gene bir Nescafe. Şöyle koyayım onu da. Evet, olmazsa olmazım. <laughs> En sevdiğim ürünlerden biri aspiratördür, fırındır, ocaktır, tost makinesidir. Birebir. Hatta mangal teli söken. Gerçekten mükemmel bir ürün. Tek sıkıntısı çok kimyasal olduğu için deri inceltmesi. Bunun fiyatı neydi aşkım?
9 TL ya da 10 TL gibi bir şey.
Burada Yunus Market var arkadaşlar. Markası yok bunun.
Ekici peynir o. Çıkmış etiketi.
Ekiciymiş. Biz genellikle peynirde, beyaz peynirde ekiciyi tercih ediyoruz. Bu ne kadardı? Kalıp.
O da kampanyaya girmişti. Kilosu 28 liraydı.
İyi mi?
İyi tabii.
Ben anlamadım. <laughs> Şu gene Yunus Market'in yeşil zeytini çok seviyorum. Şöyle şu tarz göstereyim yakından. Kahverengili olanları.
Yeşil çizik zeytin.
Bu ne kadar?
Kilosu 20 lira.
Bu arada biz zeytin az alıyoruz çünkü bekleyince kuruyorlar. Bu bile kuruyabilir yani. Gene şöyle siyah zeytin. Siyah zeytine benim tercihim tuzsuz. Ama bu tuzlu gibi. Tuzsuz az. Tuzsuz alsaydım. Tuzsuz. Neyse. Şu nedir? Ayva mı?
Ayva aldım.
Aa, ayva. Evet, bunun ayva bu kadar pahalı bir şey mi?
Evet.
<laughs> 5 lira şu ikisi arkadaşlar. Çok pahalı bence. Bu bence tabii. Sonra vazgeçilmez çayımız Lipton. Biz bundan başkasını içemiyoruz arkadaşlar. Bunun fiyatı ne?
O da zamlanmış 35 lira.
Oo. En son 25 lirayı hatırlıyorum. <laughs> Çok eskide kalmış. Neyse şunu göstereyim hemen. Onu Baby'nin saç ve vücut şampuanı.
Evet. O da Niloş'a.
Niloş Sebamed kullanıyordu ama babası bu sefer bunu tercih etmiş. Deneriz. Kaç para bu?
10 liraydı.
10 lira. Bizim aldığımızda 60 liraydı. 6 katı.
Babalar mecbur tercih. <laughs>
<laughs> Babanın cebi üşüyormuş. Dün bana öyle diyor. Benim cebim üşüyor diyor. <laughs> Neyse kullanırız ya. Hepimiz <laughs> kullanırız eğer kötü çıkarsa. Evet, geldik A101'in kampanyalarına gene.
Evet.
Kaç TL üzeri? 25 TL mi?
10 TL üzerine 10 lira.
10 TL üzerine 10 liraymış yumuşatıcı. Bu arada Vernel'i stokladık. Sıra geldi Bingo'ya. <laughs> Çok güzel kokuyor. Böyle eskiden bir parfüm vardı, onu hatırlatıyor. Gene aynı şekilde Bingo'nun bu renkleri için deterjanı.
Bunu kırmızısını seviyorsun diye aldım. Renkliler için.
Bu da aynı kokuyordur kesin.
He.
Biraz daha farklı. Bunda arkadaşlar renkler artık toz deterjan kullanmama kararı aldım.
Sen ne yapıyorsun? Sen de mi kokluyorsun? O da emziği kokluyor.
Sıvı deterjan aldım. Nilhan da burada şeylerin başını bekliyor. Evet şöyle bu nerenin malı? Ah.
O da Yunus'tan aldık onu.
Yunus'un Petek markaymış. Bu kaç para? Ay <laughs> çok ağır.
Ne kadar? 27 lira mı? 28 lira mı, öyle bir şey.
27-28 liraymış. Patatesimiz vardı. <laughs> Gene patates aldım.
Bu iyi, yani iyi hissederek aldım.
Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar biz patatesi deneye deneye ev patates çiftliğine döndü. Her yer patates. Bir türlü kızartmalık patates bulamıyoruz.
Havuç
Havuç 2,60 liraymış. Kaç şey bu?
3 lira kilosu.
Artık siz hesaplayın kaç şey olduğunu. Neyse suyunu sıkarız, güzel olur. Katı meyve sıkacağımız var. Daha hiç kullanmadık. Kış bitiyor. Şöyle bir demet dereotu.
Dereotu.
Bunu neden aldın? Poğaça mı?
Dereotlu poğaça yaparsın diye.
Ay bugün geçti aklıma arkadaşlar. Keşke dedim dereotum olsaydı dereotu poğaça yaparım diyordum. Hakan zihnimi okumuş.
Tamam.
Bu arada benim biraz önce misafirim vardı. Komşular bendeydi. Hatta dedim dereotum olsaydı onlara dereotu poğaça yapardım ama neyse bir kekle geçiştirdik gibi oldu. Bir de ıspanak.
Ispanak aldık.
Ispanak ne kadar?
Ispanak 4 lira kilosu.
4 liraymış kilosu.
Pazarda 5 liraymış arkadaşım söyledi. Markette 4 lira.
Marketler daha mı ucuz diyoruz.
Gibi gibi.
Evet. <laughs> Bizim market alışverişimiz böyle. Tabii ki bu aylık falan değil bizim. Haftalık, haftalık da değil aslında. Biz böyle çok şey yapmıyoruz.
2-3 haftaya bir.
Ne denir ona? Bittikçe alıyoruz genelde. Özellikle yiyecek maddelerini bittikçe. Stok yaptığımız şeyler dediğim gibi temizlik ürünleri. <laughs> Güya stoklamayacaktım artık. Islak mendil bir daha alma aşkım. Bir sürü ıslak mendil oldu evde. Bir yıl yetecek kadar.
Ya tamam da öyle uygun olunca işte. Onun tekine 5 tanesi 20 lira, yoksa tekin almaya kalktığımızda teki 9 lira önü baby.
7 lira 8 lira oldu.
Bir de şey vardı, bunun kapaklıydı.
Ben öyle kapaklı kapaksız aramıyorum da. Yeter ki şey yapmışsın, pişik yapmasın. Zaten diyorum ya genellikle yıkadığım için çok şey sorun olmuyor. Ne diyecektim ya, bir şey daha söyleyecektim ben alışverişle ilgili. Neyse biz yani bu bizim aylık haftalık şu alışverişimiz değil. Bitenleri aldık şu an. Genellikle de hep bitenleri alıyoruz. Bu arada Nilhan görmesin diye abur cubur almış birkaç tane. Onları kaldırdık. Çikolata falan filan.
Evet, burası toplam kaç lira tuttu? <laughs>
Bu masa 300 lira.
300 liralık alışveriş. Bazıları şey yazıyor, ben ona çok şaşırıyorum. 300 liralık aylık market alışverişi. 300 liraya biz genelde 3 parça şey alıyoruz. <laughs> Geneli zaten fark ettiyseniz indirimden yani o şekilde bile. Neyse, insanlar garip geliyor bana. Dev market alışverişini nasıl yapıyorlar merak ediyorum. 300 liraya ben gitsem 3 tane şey alıp gelirim.
Sen sakın gitme zaten. Ben giderim.
<laughs> Beni götürmüyor Hakan market alışverişlerine. Ya zaten ben de öyle har vurup harman savuran bir insan değilim. Lütfen şimdi yanlış tanıtma beni abonelerime. <laughs> Lütfen. Evet. Bizden bugünlük bu kadar.
Tavşan ne yapıyor?
Kızım. Tavşan havuç yiyor.
Hadi öpücük at.
<laughs> Güzel kızım benim. Evet arkadaşlar, bizim market alışverişimiz böyle. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet, market alışverişinin en zor yanı da ne? Söyleyin bana, bunları yerine yerleştirmek. Kimisi silinecek, kimisi yıkanacak.